Merhabalar arkadaşlar. Kripto para borsaları genellikle Borsa İstanbul'dan hisse alırken ödenen borsa komisyonlarından çok daha az komisyon alır. Bu komisyonu bir kişinin referans linkinden üye olarak iyice düşürebilirsiniz. En büyük kripto borsası olan Binance'e üye olurken video açıklamasındaki linkten üye olursanız yüzde on komisyon indirimi alacaksınız. Binance, Binance ve T R Binance olarak ikiye ayrılıyor. İkisine de hesap açarak bağlayabiliyorsunuz bu hesapları. T R Binance'de çok daha az coin listeli ve vadeli işlemlerde olmadığından global hesabı kullanmak aslında daha elverişli. Ek olarak M E X C borsasındaki referans linkimi de video açıklamasında bulabilirsiniz.
Merhabalar arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz diyelim kanala, kanal içerisindeki videolara ve tabii ki kanalın en ikonik hisselerinden, en sık incelediğimiz, baktığımız hisselerinden biri olan Sasa videosuna. Ee, aslında özellikle Twitter üzerinden yaptığım paylaşımlarla e, Sasa'ya incelemeler e, yaptığım, güncellemeler geçtiğim dönemler var. E, biliyorsunuz Twitter'a işte yazmak etmekle YouTube'a video atmak tamamen farklı şeyler. O yüzden Twitter üzerinden daha güncel olsa da YouTube'da bayağı bir oldu, farkındayım. Zaman olarak geçti. Bu videodan önce e, borsa endeksine dahil, onun neler yapabileceğine dahil, işte seçim öncesinde özellikle e, ne beklemeliyiz, hangi seviyeler, hangi noktalar bizim için önemli. Bunun üzerine uzun uzun konuştuğum bir video var. Oraya bakabilirsiniz. Sasa da zaten endeksten çok ayrı hareket eden bir hisse değil. E, biliyorsunuz ki hareketleri aşağı yukarı benziyor. E, son dönemde ne kadar bu korelasyon giderek zayıflasa da borsa endeksi çok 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 düşmemiş gibi görünse bile fiyat bazlı hisselere baktığımızda çok daha sanki borsanın alt seviyelerindeymişiz gibi görünse de, yani öyle bir şey ki üç bin seviyelerinde sanki endeks üç binmiş gibi fiyatlamalar var yani. Bundan dolayı kendisine de ayrı bir güncelleme geçmek gerekiyor tabii ki. Aynı şekilde mesela Hektaş incelemesi de yaptım bugün. Ondaki durum açıkçası bir tık daha sıkıntılı ve şu şunu bize gayet güzel gösteriyor ki artık uzun vadeli destek noktalarına gelmiş etmiş durumdayız. Hatta delen, eden, kıran bu desteklerin çok fazla hisse var. Sasa da açıkçası bunlardan biri konumunda arkadaşlar. Hektaş özelinde baktığımızda iki bin sekizden beri gelen bir e, parabolik eğriyi kırmıştı. Şimdi Parabolik bir eğriyi bu kadar uzun bir zamandır korumak zor olabilir. Çünkü eğimi giderek artıyor. Normal bir trendin aksine. Şimdi durum böyle peki ama enflasyon var. Enflasyon olduğu için para da aynı şekilde değer kaybettiği için e, döviz bazlı olarak değerini korumak için daha agresif yükselişler olması etmesi gerekiyor. Şimdi durum buyken, durum böyleyken e, baktığımızda elli bir liralardan yirmi iki liralara kadar düşmüş bir Hektaş var ve bu iki bin sekizden beri gelen trendini kırmış. Yani durumun vehametini anlatmak adına güzel bir örnek diye düşünüyorum. Borsa içerisinde artık söylemekten dilimde tüy bitti yani. Hisselerimiz ucuz arkadaşlar. Yani öyle bir şey ki diyorlar ki yani işte endeks bin iki yüzdü, bin üç yüzdü, bak nerelere gitti, beş bin oldu, işte neredeyse altı bin olacaktı falan filan. Şimdi peki okey. Ama biz zaten çok ucuzduk. Çok ucuzdan, yani bit pazarı fiyatlarından sadece normale daha yeni yeni gelebilmeye başlamıştık ki normalden aynı şekilde bit pazarı fiyatlarına geldik. Endeks şu an dört bin altı yüz dört bin yedi yüz seviyelerine mesela gelse de etse de fiyatlar şu anda o seviyede değil. Bunu destekleyen bir konumda değil. Ee, bu da başlı başına bir sıkıntı. Yan tahtalar vesaire falan zaten hani ölmüş su vereni yok. Hani mezarının üstü ot kaplanmış artık, öyle bir konumda yani. Ee, hele ki bunlar yan tahtalar yani artık dediğim ettiğim. Bir de üzerine borsanın en büyük şirketlerinden biri olan mesela Sasa'ya baktığımızda enflasyona rağmen sürekli artan gıda fiyatları, ürün fiyatları, tekstil fiyatları vesaire her şey yani buna rağmen fiyatı yüz seksen altı liradan artık doksan liraya kadar, yani yarı yarıya gerilemiş etmiş bir Sasa var şu anda önümüzde arkadaşlar. Bu gerçekten durumun vehametini, e, durumun ucuzluğunu, durumun geldiği yeri çok güzel özetleyen şeyler, örnekler bunlar. Ben o yüzden kesinlikle anlayamıyorum. Hani o çok pahalı, bu çok pahalı, bunun buraya çıkması olmaz. İşte rally yaşadık geçen yıl falan filan. Yani tamam yaşadık ama dediğim gibi biz pahalı değildik. Biz çok ucuzduk, çok ucuzdan normale ancak gelmiştik ki bu bile çok görüldü. Normalden çok ucuza geri gelmiş durumdayız yani. Aslında işin özeti budur. Sasa üzerinde fiyatlamalar olarak, noktalar olarak baktığımızda ise arkadaşlar demiştik ki buradaki ilk düşüşten sonra bir range oluştu. Yani bir git, gidip geldiği bir alan oluştu. Bu alanda al-sat hissesine döndü Sasa. Ha, bunu daha önce yapmadı mı? Tabii ki yaptı. Yine aynı şekilde mesela bayrak çizip edip ondan sonra birkaç ay, bakın en güzel örneği şuralarda bir yerde. Ee, Yukarıya doğru, ha tam da burası işte. Yukarıya doğru çok ciddi bir hareket gerçekleştirip ondan sonra aşağı yine sert bir şekilde gelip buralarda al sat, al sat, al sat, bir git bir gel, bir git bir gel durumuna gelip ondan sonra bunun sonrasında yukarıya doğru yoluna devam etmişti. Biraz nasıl diyelim, motorunu soğutmuştu diyelim. Birazcık kontak kapatmıştı diyelim bu süre içerisinde. Ondan sonra yine aynı şekilde yukarıya doğru devam etmişti. Dönem dönem yeterince yükseldiğine kanaat getirdikten sonra yine böyle bekletme dönemleri, ara dönemleri olmuştu aynı şekilde Sasa'nın. Ama hep daha ileriye, hep daha ileriye sürekli aynı şekilde devam etmişti bu dönemlerden sonra. Buradaki görüntü biraz daha bozuk, ne yalan söyleyeyim. Yani şuradaki zirveden öyle bir düşüldü ki çünkü oluşturulan range, örnek veriyorum, buradaki yüz kırk beş fiyatlarına geri uğramadı, yüz kırk fiyatlarına uğramadı, yüz altmış bir fiyatlarına uğramadı tekrardan. Yani bunun ilk anki tepkisinden sonra yine aynı şekilde buradaki e, orta noktalara doğru bir hareket olmadı. Bunun aksine aksine daha da giderek düşmeye etmeye başladı ve uzun vadeli trendlerini delmeye başladı. En önemlisi bu. Birinci trendimiz buydu, önemli trend. Burası delindi. Artık elimizdeki son trendinde geldiği noktayı görüyorsunuz arkadaşlar. Burası hem bir Fibonacci olarak bizim destek noktamızdı hem de uzun vadeli bir trend destek noktamızdı. Görüyorsunuz ki vermiş olduğu tepki sadece ve sadece şuradaki ufak iki saatlik mumlar. Yani tutunamayacağını anlayınca bir de şurada minicik bir onay mumu alarak aşağıya doğru saldı hissemiz. Yine aynı şekilde buradaki bir önceki destek noktası olarak seksen dokuz, yani kabaca doksan diyelim hadi. doksan seviyesine bir test gerçekleştirdi. Şu anda dünkü yükselişle, dünkü hareketle beraber, dünkü pozitif haber akışıyla beraber borsa için diyorum bunu, yeniden bir mücadele ediyor. Yani şu anda yine bir böyle hani ya geri girer miyim bu trendin içerisine diye mücadele ediyor. Bunun da onayını ben size söyleyeyim. Bunun da gerçekleştiğinin onayını arkadaşlar buradaki doksan dokuz seviyesinin üstüne çıktığımızda anlarız. Daha da kesin olsun derseniz, daha da ben hani e, fitleşmek istiyorum, daha da emin olmak istiyorum derseniz buradaki yüz bir seviyesinin üzerine artık net bir şekilde oturup üzerinde bir iki gün bu seviyelerin geçirdikten sonra buradaki trendin kurtuluşundan bahsedebiliriz. Kurtuldu artık, tamam, bu trendi kırmadık. Altına ufak bir ihlal yaptık. Tamam, sıkıntı yok. Günlük grafikte bakınca çok da gör- kötü görünmüyor <laughs> diyebiliriz yani.
Ama bu noktaların üzerine kesinlikle gelmesi gerekiyor. Destek noktası olarak arkadaşlar. Aynı şekilde buradaki doksan üç kırk, bakın buranın altında mum kapanışı günlük olarak olmamalı. Bu senaryonun gerçekleşebilmesi için. Yoksa düşen trend aynen devam ediyor deriz. Zaten buradaki düşen trendten bile o kadar uzaklaştı ki bu aslında burayı birkaç defa test etmişti ama e, burayı kırması için mesela demiştik ki buradaki yüz on bir seviyelerinin üzerine çıkması lazım. Bu hiç olmadı, daha da aşağı kırıp zaman periyodu ilerlediği için şu anda mesela söylediğimiz aday noktalar buradaki yüz on noktaları, buradaki düşen trendin, buradaki yatay alsat döneminin bittiğinden konuşabilmemiz için, bahsedebilmemiz için buradaki yüz on seviyelerini bizim kırmamız etmemiz gerekiyor aslında. Sasa için önemli olan noktalar bu noktalar arkadaşlar. Önemli olan rakamlar bu noktalar. Gerekirse hani şey yapabilirsiniz. Videoyu tekrar oynatarak tam noktalara bakabilirsiniz. E, teker teker söyledim diye düşünüyorum zaten. Ben bu kadar söyleyeyim. Seçim önünde umarım ülkemiz için hayırlısı olur arkadaşlar. Ee, ülkemiz için de, borsamız için de, yatırımcımız için de. Yani çok gerçekten cefa çekti diyeyim yani insanlar. Özellikle bu geçtiğimiz birkaç ayda e, hakikaten yeni girmiş olan çok fazla kişi terste kaldı. Ha, bu borsanın genel döngüsüdür zaten. Bunun olduğunu çok sık görürüz ama e, ya bu kadar da olmaz yani. Bu kadar da acı, sürekli acı, sürekli acı, sürekli acı olmaz yani. Böyle söylemiş olalım arkadaşlar. Benim unuttuğum veya sizin merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda buluşalım. Siz sorun, ben söyleyeyim, ben cevap vereyim. Herkese tekrardan iyi akşamlar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.